Arkadaşlar selamlar. Bu videomda tekrardan Miramar'dayız ve Duoman Squad olarak Pecado iniş yapıyoruz. Umarım kalabalık olur, iyi seyirler. Kanka bir ekip gördüm. Oo, bayağı kalabalık, bayağı. bir, iki, üç, üç ekip gördüm herhalde.
Üf.
Silah bulmamız lazım. İptal, sağa geç.
dört, beş.
Gerçi geç kaldım.
A K buldum.
Tamam, gelmediler herhalde.
Hani yan tarafa in.
Kanka girdi girdi. Altımda.
Yönden mi giriyor lan o? Silah bulamaz.
Arkaya kaçıyordu, bayılttım. Arkadaş da var.
Oy son anda buldum. Allah kasmaktan vuramayacağım. U M P attım. Onu ne arayayım günler? U M P attım buraya, vay mermisi var. Lan A K bıraktım kanka buraya.
A K'ye geçerim. Ne kadar mermi attın?
elli dokuz tane attım.
Gel ben de sana beş elli altı vereyim.
Kanka adamlar gelmiş lan. Bot sandım bunları, bot değiller ha.
Al şu beş elli altıyı.
Canı az lan. Araba arkası.
Bak şu köşede beş elli altı var, altmış tane. Ben sağ kırmızıya geçiyorum.
Dur kanka bekle bir canımı toplayayım.
Sağ kırmızıda adam var. O önümde direkt. Üst kata geçiyor.
Ama bu salak ne yapıyor ya?
Kanka gel yanıma. Hatta sol kırmızıyı basalım, gel artık.
Dur geliyorum.
Bomba falan çekiyor bunlar.
Bana atıyor şimdi. Beni görüyor da.
Kaçıncı kat yer söylemen.
Bilmiyorum valla. Dur. Soldan da gelen var.
Dur kanka, önüme geçme sakın. Basalım üst kata.
Bunlar yanında değil mi?
Temiz.
Abi donuyor ya. Böyle saçma bir şey mi? Var mı bir şey?
Kanka buggy.
Düşman görüldü.
Canı yok, canı yok sende, sende.
Kaçıyor kanka.
Ben çatıya geçiyorum. Şu karşıya sisi kim attı?
Arkaya kaçıyor ya.
Aynen gitti. Çok iyisin. Aa, ooo! Attığım en iyi kanka buggy'dekini M yirmi dört ile lazer nişangahla vurdum buradan.
Buggy'liği mi vurdu? Oha.
Yok böyle bir şey ya.
Hadi bakayım.
Abi attığım en iyi vuruş ya.
Adam var var ya, kesin bizi reportlamıştır ha.
Büyük ihtimal.
Yüzde yüz.
Mirado'yu alalım. Bir de L'ye bakalım.
Oha, bot değilmiş lan bu. Bot sandım zıpladı ha.
Kanka geliyorum hemen.
Bot sandım, kar atacaktım.
Nerede?
Ha, öndeki duvarın arkasında. Bomba atıyor.
Kanka canı yok sende. Kanka onda var mı M dört Scar?
Gel kanka çek M dördü. Var var gel.
Oh güzel. E bunun kankileri nerede?
Kaldı ya tek de herhalde. Kanka buraya üç tane kit atıyorum, al bunları.
Kanka bende kit var.
Arkanda.
dört tane var da yanımda bulunsun, belki sonradan lazım olur.
Al onları, lazım olur ya.
Gel gidelim. Drop atacak herhalde. Aynen.
Çantaya koşuyordum, sesini aldım. Ulan var ya, bot sanıp kara atsaydım indirmişti belki böyle ya.
Abi yok, bunlar buradan gelecek yani, haritaya bakıyorum da başka seçenekleri yok.
Ee, yok ya.
Diğer köprü imkansız, çok uzakta. Hani sudan geçemezler. Karşısı kapalı zaten. Kıyıya çıkamayacaklar. Seçenekleri yok yani. Helikopter falan mı çağırdılar?
Aynen. Her türlü gelecek de. Niye çıkmıyor? Biz de alan dışıyız.
Kanka kasta. Geliyorlar. Aha bak geliyor kanka. Buggy iki kişi. İlk şoföre.
Geliyor kanka. Kasıyor var ya. Oo, iki araba geliyor.
Şoför Baliç caddede.
Kanka sen de. Kanka şunu alman lazım ya. Yok böyle bir kolsuzluk ya.
Oğlum şu an abim arkadaşım bayıldı.
Kanka canını bas bir. Acele etme.
Gel gel canım var benim.
Dokun dokun.
Bomba atarsa var ya. Ulan tutmuyor.
Yaşıyor. Arkadaşım.
Kanka bunların da bir arkadaşı baygın. Ben hemen kitim basıyorum. Oynuyoruz bunlara. Bunları almamız lazım.
Yaptım. Kutunun arkasında abi çok kasıyor. Ben vuramıyorum adamı.
Tamam bekle. Ben kutuya bomba atacağım bir tane.
Bir çok kasıyor. Bir felaket kasıyor ya.
O gitti. Bitir direkt. Çok iyi kanka, bas.
O da bayıldı. Son bir kanka kutunun arkasında. Burada bir yerdeydi.
Yo ileride ileride.
Oğlum burada... Aa öldü lan bu.
İleride kanka, ileride. Çok güzel be.
Bitti.
Çok güzel. Kanka oğlum deli kasıyor oğlum.
Kasıyor.
Niye böyle oluyor lan? Şu an çok saçma.
Dola etti büyük ihtimal ya. Aman bak burada bakıyor. Üç durma bizim alanı ortalayalım. Çatışmaya girersek ben alamam adam. Çok pis kasıyor çünkü.
Şu tepeye gideceğim ya. Şuraya.
Düşman görüldü.
Doldur büyük ihtimal aslında orası. Benim etrafı.
Semih etrafa baksana bir oğlum. Bu niye böyle lan? Aha.
Atıyor, soldan atıyor. Oo tepede. Kanka kalabalık bunlar. Bize doğru geliyorlar.
Yürüyerek mi arabayla mı?
Bir de bizim ar yürüyerek geliyorlar da bizim şu arkadan birisi sıkarsa çok pis arada kalırız ha. Ben söyleyeyim.
Evet orası doğru. Bir işaret atsana gördüğün yere. Ha tamam gördüm ben de. Bug'da kanka.
Bak var ya, vurmuyor. Sıkın boşuna.
Semih fazla açılma istiyorsan. Bekle ben de yanına geleyim. Ayrı durmayalım.
Bir body attım kanka sağdakine.
Bunlar iki kişi mi?
Dört kişi gördüm sanki. Dört kişi mi ne vardı? Belki de bakmıyorlar. İki de olabilir. Bilmiyorum.
Birini baydım. Aynen. Üç kişi var.
Sağdan atıyor ya.
Şurada bir kişi vardı.
Düşman görüldü.
O aa bak koşuyor şu an.
Arkaya da bakmak lazım ha.
Ee,
Arkadan gelirlerse çok kötü olur.
Semih şurayı almamız lazım bizim. Arabaya gelsene. O tepeyi alırsak bu oyun win. Yeri şu an çünkü alana göre mükemmel. En azından orada biri birimizi bayarlarsa basma ihtimalleri de yok.
Bakıyor ya.
Oo Semih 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 Semih. Bak şuraya.
Dur. Oha geliyorlar lan. Kanka bana bakıyor ya. Body attım üsttekine. Ben arada kaldım anasını satayım.
Kanka ben de kaldım, arkadaki evlere geçeceğiz.
Kanka ben şu evlere çekildim.
Aynen.
Hepsi bana atıyor ya.
Abi tarıyor beni. Abi yapma. Yapma, bu seviyede şu an oyunun bu kısmında düşemem.
Harbi ya abi çok pis arada kaldık. İyi son anda gördün ha.
Abi karşı şey de var bir de. Şimdi var ya bir tane body shot yesem düşeceğim büyük ihtimal.
Bir dakika.
Of, kurtuldum ucundan.
Of sağdakilere bak. Hem bir body ye kafana. Body kafana aynen.
Kanka soldakiler de gelecek. Arada kaldık. Çok güzel.
Şimdi soldakilere bakacağım. Sağdaki sıkıyor.
Aynen aynen. Onun için bir sola cover alıp sağa bakalım biz. Bir de başkaları da geliyor sanırım. Kastı çünkü.
Aa, açıktan geliyor.
Kanka araba bastı dediğim gibi.
Aha onlara bastılar.
Biz de sola bakalım bir hemen. Aa lan motor gidiyor şurada. Soldakiler ne yaptı ki?
Aha açıkta mı lan o?
Açıkta. Kanka o düştü. Kanka oynanır bunlara bak. Bunlar iki kişi çünkü.
Ha, bekleyek bence. Sağ taraf açıkta kalacağız. Gel gel. Gitme gitme. Açıkta kalacağız kanka gel.
Kanka yine yerimiz çok kötü bak. Neyse hadi bakalım.
E, yine kulübeye girdi.
Karşı tepe var bir de, onu gördün mü? Şurada var.
Onun adamı diye biliyorum. Şu kapıyı bir kırak.
Yok yok adamı değil.
Kulübenin içinde adam.
Kanka sağ tarafa da dikkat et.
Sağa atıyor aynen.
Semih yapma.
Oha. Hepsi bana sıkar mı ya?
Senin bekle isteyeceğim seni, çıkamazsın. Acele etme.
Şu an oradayım.
Cover mı orası?
Göremiyorlar. Abi hepsi bana bakıyor ya. Şaka gibi.
Semih kalktığın an hemen yere yat, bir kitini bas, ondan sonra sis at yere çabuk. Evlere geçiyoruz bundan sonra.
Kanka sis varsa hep at oraya. Her yer sisle.
Kanka bir tane attım. Bir tane sisim var şu an. Gerisi sende artık.
Ne var atıyorum.
Kanka adamlar arabayla geliyor lan, dört kişi.
Gel gel gel. Gir eve gir.
Kanka sağdan oyna, en sağdan, en sağdan.
Yordu ipler.
Hayır, düştüm. Düşmedim. Kitimi basıyorum, bekle.
Hepsi bakar mı ya?
Evin içinde.
Bas kanka.
Sağdan çıkacak. Kanka sağda iki var şu an. Çok güzel. Ya yapma be.
Abi hepsi sıkıyor.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.